Arkadaşlar merhaba. Elektrokimyanın son kısmıyla beraberiz. Burada elektroliz kısmından bahsedeceğiz. Elektroliz olayı pillerden kısa bir küçük bir farkı vardır. Pil tepkimeleri kendiliğinden gerçekleşirken elektroliz tepkimeleri kendiliğinden değil, bizim yaptığımız, verdiğimiz enerjiyle gerçekleşen tepkimelerdir. Önce kısaca bundan bahsedelim. Şimdi iki tip elektroliz sistemi vardır. Biri saf maddelerin elektrolizidir, iki sulu çözeltilerin elektrolizidir. Saf maddeler genelde elektrik akımı ileten maddeler iletir. Elektroliz yapılabilir. Kimlerdir onlar da? Ortamda iyon bulunduran çözeltiler ya da iyon bulunduran saf haldeki sıvı maddeler elektroliz yapılabilir. Şimdi buradaki ilki sodyum klorün sıvısının elektrolizidir. İkincisi sodyum klorün sudaki çözeltinin elektrolizi. Elektroliz sistemi platin teller vardır. Çünkü en pasif element olduğu için indirgenme yükseltgenmeye katılmayan bir de üreticimiz vardır. Elektrik akımı üreten sistemler artı uç anottur. Eksi uç katottur. Yine burada anot ve katotumuz vardır. Ve bu sistemlerde hangi iyonlar vardır ona bakmamız lazım. Sodyum klorün sıvı halde ortamda sodyum ve klor iyonları vardır. Sodyum klorün sulu çözeltisinde ise sodyum iyonları vardır. Klor iyonları vardır. Bir de sudan dolayı hidrojen ve OH iyonları vardır. Şimdi elektroliz edildiği zaman anot tepkimesi yine aynı yükseltgenme, katotta yine indirgenme olacaktır. Anot tepkimesini yazarsam anota anyonlar gidecektir. Anyon olan anota gidecek. Peki anottaki olay neydi? Yükseltgenme olayıydı. Pille aynı yine. Hiçbir farkı yok. Yani klor iyonu Cl2'ye yükseltgenecek ve elektron verecek. Yalnız klor monoatomik değil diatomik halde bulunduğu için mecburen Cl2 olacak. Yani ikişer tane olacak bunlar. Ve dikkat edin bakın. Pil sistemi ve elektroliz sistemi ortaktır. Anotta her zaman yükseltgenme, katotta her zaman indirgenme olayı mevcuttur. Peki katot tepkimemizi yazarsak katotta da indirgenme olacak. Peki katoda kim gidecek? Katyonlar. Yani katot zaten eksi yüklü olduğu için katyonlar eksi yüklü olan katoda doğru hareket edecek. Yani sodyum katotta ne yapacak? İndirgenme olacak. Yani sodyum elektron alarak sodyuma indirgenmiş oldu. Peki burada ne gibi değişiklik oldu? Anotta klor bulunduğu için klor açığa çıkacağı için Cl2 gazı olarak anot elektrotun kütlesi değişmez. Hemen yazıyorum. Kütle değişmedi. Peki katotta ne oldu? Sodyum katısı birikti burada. O zaman kütle, elektrotun kütlesi arttı. Dikkat etmek gerekiyor burada. Peki sodyum klorün sulu çözeltisinde ne olacak? Sodyum klorün sulu çözeltisine baktığımız zaman anot tepkimemizi yazabiliriz hemen. Anottaki olay yine yükseltgenme olayıydı. Peki anota kimler gidecekti? Anyon gidecek. Peki burada bu sefer kaç tane anyon var? 2 tane anyon var. Genel kural şudur. Anyonlar anota gider ama yükseltgenme isteği en büyük olan ilk olarak gider, yükseltgenir. Yükseltgenme isteği bize sorularda verecektir zaten. Klor ve OH'tan yükseltgenme isteği kimin fazla? Klorun. O halde ilk olarak O zaman şuraya ilk yazayım. İlk olarak anota klor gidecek. Klor Cl2 gazına giderken yine iki tane elektron verecek. İki tane klor oldu. Peki katota ilk olarak kim gider? Katottaki olay indirgenmeydi. Peki birden fazla katyon varsa katota da ilk olarak kim gidecek? İndirgenme isteği büyük olan olacak. Yükseltgenme isteği eğer sodyum fazlaysa indirgenme isteği hidrojene daha fazladır. Demek ki ilk olarak kim gidecek? Hidrojen gidecek. Hidrojen elektron aldı ve hidrojene gitti. Hidrojen de doğada monoatomik halde değil moleküler halde bulunduğu için H2 gazı olarak gidecektir. Yani ikişer tane elektron alacak ve iki tane hidrojen olacak. Peki ne oldu? Anotta Cl2 gazı çıktı. Katotta hidrojen gazı çıktı ilk olarak. O zaman sistemde başlangıçta anot ve katot elektrotların kütleleri değişmedi. Bakın birinci sistemimizde anot elektrotun kütlesi değişmezken katot elektrotun kütlesi arttı. İkinci sistemde katot elektrotun da kütlesi değişmedi. Demek ki katot elektrotun kütlesi her zaman artacak da bir kaide yok. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi örneklerle bu konuları pekiştirelim şimdi. İlk örneğimiz sistemimiz verilmiş. Yukarıda verilen elektrolitik hücrede anot ve katot uçlarından ilk açığa çıkacak maddeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? İlk açığa çıkandan bahsediyor. Peki sistemimizde hangi iyonlar var? Sodyum iyonu bulunuyor. Klor iyonu bulunuyor. Magnezyum iyonu bulunuyor ve flor iyonu bulunuyor. <clears throat> Peki su var mı? Hayır. Çünkü maddelerin sıvı hallerinden bahsediyor burada. Sulu çözeltilerden bahsetmiyor. O halde devam ediyoruz. İlk açığa çıkan anyonlar anota gideceğine göre anota flor ve klor gidecek. Peki anottaki olay yükseltgenme olduğu için yükseltgenme isteği en fazla olan kim? Flor. O zaman anota ilk olarak flor gidecek ve F2 gazı olarak. Peki katota kim gidecek? Katoda bakalım. Katota tepkimemizde de ilk olarak kim gidecek? Katyonlar indirgenecek. Katyon sodyum ve magnezyumdan ilk olarak indirgenme isteği büyük olan kim olacak? Magnezyum gidecek. Mg artı 2 Mg katısı olarak birikecek. Böylelikle ilk giden maddeler anotta flor, katotta Mg katısı olacaktır arkadaşlar. Diğer örneğimiz yukarıdaki elektrolit üzerinde anotta ve katotta ilk açığa çıkan maddeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Peki ortamda hangi maddeler var? Önce onları yazalım. Sodyum iyonu bulunuyor. Potasyum iyonu bulunuyor. Bakır iyonu bulunuyor. Ve sulu çözeltide bulundukları için hidrojen iyonu var. Hepsi sulu çözelti zaten. Anyon olarak da klor var. SO4-2 var.
Bir de sudan dolayı OH iyonları bulunuyor. Peki anota ilk gidecek kimdir? Anyonlar anota gidecek. Anyon dediğimiz maddeler belli zaten. Peki bunlardan ilk kim gider? Yükseltgenme isteği fazla olan gidecek. Anyonlardan yükseltgenme isteği en fazla olan kim? Halojen. Aslında şöyle bir cümle yazabiliriz. Eğer ortamda halojen varsa halojen gidecektir. Halojen yoksa OH gidip O2 gazı açığa çıkartır ortamda. Burada halojen olduğu için halojenimiz açığa çıktı. Yani anotta ilk olarak Cl2 gazı açığa çıkmış oldu. Peki katyonlar katota gidecekti. Peki katoda giderken katotta kimler vardır? Sodyum var, potasyum var, bakır var, hidrojen var. İndirgenme isteği en fazla olan kimmiş burada? Bakır vardır. O halde bakır gidecektir. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Şunu not olarak da yazmakta yarar var. Anotta hemen belirtiyorum. Halojen varsa halojen gider. Yoksa OH eksi gider ve O2 gazı açığa çıkartır. Katot için basit bir cümle yine. Soy metal varsa ilk soy metal gider. Yoksa H artı H2 gazı olarak açığa çıkar. Bu cümle işimize yarayacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize devam edelim. Gümüş nitratın sulu çözeltisi ile ilgili. Gümüş nitratın sulu çözeltisinde hangi iyonlar vardır? Önce onları yazalım. Gümüş iyonu vardır, nitrat iyonu vardır. Bir de kim vardır? Hidrojen vardır, OH vardır. Peki anyonlar anota gideceğine göre anota ilk kim gider? Az önce söylemiştik. Halojen varsa halojen gidecekti. Yoksa OH gider. Halojen olmadığı için OH gitti ve O2 gazı olarak açığa çıktı anotta. Peki katota kimler gidecek? Katoda katyonlar gidecek. Soy metal varsa soy metal gidecekti. Yoksa hidrojen gidecekti. Gümüş soy metal olduğu için soy metal gidecek. Yani katotta da kim açığa çıktı? Gümüş katısı açığa çıkmış oldu. O zaman katotta gümüş olacak. Anotta oksijen gazı bulunacak. Peki çözeltide hidrojen ve OH'lardan OH gittiği için hidrojen kaldı. Çözelti asitleşti. Asitleştiği için pH ne olacak? Düşecektir. Yani cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi elektroliz sisteminde yorum kısmından sonra bir de zamanla alakalı olan Faraday kısmımız vardır. Faraday kanunumuz standarttır. Q eşittir I çarpı T. Q devreden geçen yüktür, birimi kulomptur. I geçen akımdır, birimi amperdir. T geçen süredir, birimi saniyedir. 1 faradın 96.500 kulomp olduğunu, bunun da 1 mol elektron eşdeğer olduğunu bilmemizde yarar var arkadaşlar. Şimdi ilk örneğimizi yapalım.
Erimiş kalsiyum nitrat sıvısı 4 amperlik akımla 9650 saniye süreyle elektrot ediliyor. Katotta biriken katı kaç gramdır? Şimdi öncelikle devreden geçen elektronu bulmak lazım. O yüzden de Q eşittir I çarpı T formülünü uygulayalım arkadaşlar. Q dediğimiz devreden geçen yük. I akım 4 ampermiş. T geçen süre 9650 saniye. Buradan Q değerimiz 4 çarpı 9650 kulomb edecektir. Peki 1 farad yani 1 mol elektron 96.500 kulomb olduğuna göre 4 çarpı 9650 kulomb acaba ne kadar elektron edecektir? Buradan işlem yaptığımız zaman 0,4 mol elektron olduğunu buluruz arkadaşlar. Peki katot tepkimesini yazıyorum. Katoda kim gidecek? Katyon olan kalsiyum gidecek. Yani kalsiyum artı 2, 2 elektron alıp kalsiyum katısına indirgenecektir. Yani bu ne anlama geliyor? Devreden 2 mol elektron geçtiğinde 1 mol kalsiyum birikecek. Yani 40 gram birikecek. Peki sistemimizde ne kadar elektron geçmişti? 0,4 mol. 0,4 mol elektron geçtiği zaman da ne kadar kalsiyum birikecektir? Buradan işlem yaptığımız zaman 8 gram kalsiyumun biriktiğini buluruz. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer örneğimizde şekildeki özdeş seri bağlı sistemlerde. Özdeş seri bağlı sistemlerde birinci kaptan ne kadar elektron geçiyorsa ikinci kaptan da aynı miktar elektron geçecektir. Devreden 0,4 faradlık bir yük geçiyorsa demek ki devreden 0,4 mol elektronluk bir geçiş meydana gelecektir. Her iki kaptan da 0,4 mol elektron geçecek. Peki kapların katotlarından ne kadar madde birikir diyorsa birinci kabın katodunu yazıyoruz. Katyonlar katoda gideceğine göre sodyum birikecek. Yani sodyum artı elektron alarak sodyum katısına birikecek arkadaşlar. Yani bu ne anlama geliyor? 1 mol elektron geçtiği zaman 1 mol sodyum birikir. Yani 40 gram pardon 23 gram sodyum birikecektir. Peki sistemde ne kadar elektron geçti? 0,4 mol. 0,4 mol elektron geçtiği zaman da bunun 0,4 katı olacaktır. 0,4 çarpı 23 gramdır. Buradan yaptığımız zaman da 9,2 gram birikir. Peki ikinci kabın katodunu yazarsak kim birikecek? Katyon katoda biriktiğine göre alüminyum. Alüminyum yükü artı 3. 3 elektron aldı ve alüminyum katısına birikti arkadaşlar. Bu ne anlama geliyordu? Devreden 3 mol elektron geçerse 1 mol alüminyum yani 27 gram birikecek. Peki sistemden 0,4 mol geçtiğine göre ne kadar alüminyum birikecek? Buradan işlem yaparsak 0,4 çarpı 27 bölü 3'ten buradan 3,6 gram birikir. Yani cevabımız 9,2'ye 3,6 olacağı için cevap D seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Şimdi geldik diğer örneğimize. Özdeş seri bağlı elektroliz kaplarına birincisinde ergimiş magnezyum klorür, ikincisinde alüminyum bromür vardır. Yani Mg artı 2 klor eksi, Al artı 3 ve brom eksi iyonları var. Birinci kapta 2,4 gram Mg birikiyormuş. O halde önce birinci kap için işlem yapalım. Birinci kapta magnezyum artı 2, 2 elektron alarak Mg'ye gidecek. Yani bu ne anlama geliyordu? Devreden 2 mol elektron geçerse 24 gram magnezyum birikecek. Peki 2,4 gram magnezyum birikmişse ne kadar elektron geçmesi gerekiyordur? 0,2 mol elektron geçecek. Peki eğer birinci kaptan 0,2 mol elektron geçiyorsa seri bağlı olduğu için ikinci kaptan da 0,2 mol elektron geçmek zorunda. O halde ikinci kapta işlem yapıyoruz arkadaşlar. Alüminyum artı 3, 3 elektron aldı ve Al katısına birikti. Bu ne anlama geliyordu? Devreden 3 mol elektron geçtiğinde 1 mol alüminyum yani 27 gram birikecek arkadaşlar. Sistemimizden 0,2 mol elektron geçtiğine göre ne kadar alüminyum birikecektir? 0,2 çarpı 27 bölü 3. Buradan da 1,8 gram alüminyum olduğunu buluruz. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Ve diğer örneğimiz. 2 molar 180 mililitre bakır sülfat çözeltisinden belli bir amper geçiriliyor. Peki molarite eşittir N bölü V olduğunu hatırlıyoruz. 2 eşittir N bölü 0,18 litreden N kaç çıkacaktır? 0,36 mol. Yani elimizde 0,636 mol bakır iyonu vardır. O zaman bakalım. Bakır artı 2 iyonları 2 elektron alarak bakır katısına indirgenecek. Yani devreden 2 mol elektron geçerse 1 mol bakır, yani 2 mol elektron geçse 1 mol bakır oluşacak ve 1 mol bakır artı 2 kullanılacak. Peki bizde kullanılması gereken bakır artı 2 ne kadar? 0,36 mol. Yani 0,36 mol bakır artı 2'yi indirgendirebilmek için ne kadar elektron geçmesi gerekiyor? Buradan da 0,72 mol elektron geçmeli. Artık devreden geçen elektron yükünü yani Coulomb'u biliyoruz. 1 mol elektron yükü 96.500 Coulomb olduğuna göre 0,72 mol elektron yükü ne kadar Coulomb'tur? 0,72 çarpı 96.500 Coulomb'tur. Arkadaşlar şimdi buralarda işlem yaparken tutup da bu rakamları çarpmaya kalkmayın. Zaten birbirlerini götürecektir. Bu halde çarpı olarak bırakın ki işlem kolaylı olsun. Zaten baktığınız şimdi işlemleri göreceğiz. Q eşittir I çarpı D'de zaten Q'nun Coulomb olduğunu biliyoruz. Yani 0,72 çarpı 96.500 Coulomb. I geçen akım zaten bak sadeleştirici rakamlar vermiş. 9.65 çarpı geçen süre T. Buradan T'yi ne buluruz arkadaşlar? T dediğimiz madde burada 7200 saniye olarak buluruz. Yalnız bize saat olarak sorduğuna göre 1 saat 3600 saniye olduğuna göre 7200 saniye kaç saattir? 2 saat olarak buluruz.
Yani 2 molar 180 mililitre çözeltideki bakır artı iyonlarının tamamını indirgeyebilmek için geçen süremiz sadece 2 saattir arkadaşlar. Elektrokimya konumuz burada bitti arkadaşlar. Başarılar diliyorum.